Herkese merhabalar. Bolcaemek YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı iplerle yapılmış burslu çantaların tarifini göstereceğim. Ama öncesinde emek vererek hazırladığım bu videoya abone olup hype atarak yorum ve beğenilerle destek olursanız çok mutlu olurum. Evet, görmüş olduğunuz gibi şöyle hazırladığım bir burslu çantam var. Burada 20 santimlik ahşap burs kullandım. Ama yine aynı ölçü üzerinden hareket ettim. Bakın buradaki de akrilik bursumda yine 18 santim. Yine aynı ölçüler üzerinden bu akrilik bursu da montaj yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi farklı farklı iplerden çalışmalar yaptım ve hepsinin kalınlıkları farklı. Tek ortak noktası hepsinin aynı ölçüde olması. Bakın gördüğünüz gibi iplerini de kesmedim. Kalınlıklarını da buradan görebilirsiniz. Hepsinin kalınlıkları da birbirinden farklı. Peki farklı kalınlıktaki bu iplerle nasıl aynı ölçüyü yakalayabiliyorum? Şimdi bu detayları sizlerle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi bu ölçüler hepsinde 18 ve 20 santimlik burslara uygundur. Yine bu ölçüler ile metal ve gizli bursları da kullanabilirsiniz bu ölçüyü. Bakın çantamız katlı vaziyetteyken eni 28 santim geliyor. Şimdi nasıl ölçü alıyorum? Bursumuzun şu iç kısmını santim bazlı ölçüyoruz. Bakın tam iç kısmı, yani örgümüzün gelecek olan kısmını ölçtüğümüzde bu örgümüze yakın ölçülerde çıkması yeterli geliyor. Zaten köşelerde yediriyoruz. Bakın 27 santim denk geldi. Bizim için ideal. Şimdi bu ahşap bursumuz 20 santimlik. Burada köşelerde biraz esnetme yaparak aynı ölçüde bakın burada da kullanabiliyoruz. Hem 20'lik hem 18'lik burs için bu ölçü idealdir. Şimdi bakın gördüğünüz gibi bu 18 santimlik bir akrilik burs. Bunların hepsi 18 santimlik oluyor. Ve bu görmüş olduğunuz çantaları bu burslara montajını yapacağım. Şimdi şu en üstteki gri olanın krem rengini birlikte öreceğiz. Bunun için bu ördüklerimi kenara çekiyorum ve birlikte örmeye başlayacağız. Evet, tığ olarak da ben 3,25 kullanıyorum. Ama yine 3 milim tığı elinizin altında bulundurmanızı da tavsiye ederim. Yine dar yerlerde yardıma ihtiyaç duyabiliriz. Ve işaretleyici şöyle iğnelerimiz var biliyorsunuz. Bunları taban yaparken sizlerin rahat görebilmesi için takacağım. Hadi birlikte örmeye başlayalım. Evet, birlikte öreceğimiz çantamız koton ip 3 milim kalınlığında. Bu ipim 200 gram ve bir çanta 200 gramdan çıkıyor. Evet, hemen örmeye başlıyoruz. İpimin ucunu alıyorum.
Benim başlama yöntemim biraz daha farklıdır. Bir miktar ipimi alıyorum, bakın şuradan uzatıyorum. Böylece daha kalın bir zincir yöntemi yapmış oluyorum. Uzun aldığım ipimin orta kısmından hemen bakın 3,25 tığımı aldım. Tığımı takıp bir tur etrafından döndürüyorum. Ve fazla aldığım ipimi tığımın üstüne atıp parmağımdaki ipimden tığıma dolayıp bir zincir çekiyorum. Alttaki ipimi atıp bir zincir çekiyorum. Alttaki ipimi atıp bir zincir çekiyorum. Atıyorum, zincir çekiyorum. Bu şekilde daha tok, daha kalın bir zincir yöntemiyle daha güzel bir taban başlangıcı oluyor. 3 milimlik kalın ip için 30 adet zincir çekip geliyoruz. Evet, 30 adet ikili zincirimi yapıp geldim. Şimdi burada hemen ölçü vereyim size ama ilk sık iğneyi yaptığımız zaman bu santim uzayacaktır. Bu şekildeyken yaklaşık 14,5 santim denk geliyor. 30 ikili zincirden sonra alttaki ipi almadan, bakın onu almıyorum, bir adet standart zincir çekiyorum ve kapamayı yapıyorum. Şimdi şöyle hafif bir döndürme yapıyoruz bakın ve iki aşamalı olarak alıyoruz ve alttaki bu fazla ipimizi de yürüterek hem gizlemiş hem de daha tokluk kazandırmış oluyoruz. Böylece sık iğnelerimizi yapmaya başlıyoruz. Sıra sonuna kadar, uç kısma kadar standart sık iğnelerimizi yapıp geliyoruz. Dönüş noktasına çoğaltma kısmına kadar 30 adet sık iğnemizi yapıp geldik. Şimdi burada hem dönüşümüzü yapacağız hem de ilave sık iğnemizi yapacağız. Bakın 30. sık iğnenin olduğu yere aynı deliğe şu an bakın ikinciyi yapıyorum. Aynı deliğe üçüncüyü yapıyorum. Aynı deliğe dördüncüyü yapıyorum. Ve yine aynı deliğe beşinciyi yaparak hem dönüşümüzü yapmış olduk bakın, hem de 3 adet çoğaltma yaptık. Bakın buradan 1, 2, 3 adet çoğaltmamızı yapmış olduk. Hemen 30. sık iğnemizin tepesine iğnemizi taktık. 1, 2, 3. Şurada hemen bir tane karşıya geçişimizi de yapalım.
Ve diğer işaretleyicimizi de burada 5. yapmış olduğum sık iğnenin tepesine yapalım. Birinci de var. 2, 3, 4 ve 5. de görmüş olduğunuz gibi işaretleyicilerimizi taktık. Şimdi karşıya tarafa da yine düz bir şekilde sık iğnemizi yaparak devam edeceğiz. Evet, diğer dönüş noktasına kadar ördüm. Bakın başlarken bir adet burada sık iğne yapmıştık. Sonuncuyu da yaptım. Şimdi bu ara boşlukta 3 adet çoğaltmamızı ve dönüşümüzü yaparak bu sırayı tamamlıyoruz. Hemen burada ikinciyi yapıyorum. Üçüncüyü yapıyorum. Aynı deliğe dördüncüyü yapıyorum. Ve başlarken zaten biliyorsunuz bir tane daha vardı. Aynı noktaya 5 adet yapmış olduk. Şöyle bir sıkılaştıralım ve alttaki yürüttüğümüz ipimizi de artık kesebiliriz. Bir tur döndürmüş olduk. Şimdi bu çantaları ben spiral yani dönerek örüyorum. Üst sıraya çıkarak iz olmasını istemediğim için dönerek yapıyorum. Böylece de iz olmadan temiz bir çıkış olmuş oluyor. Şurada ilk sırada yaptığımız sık iğnenin tepesine hemen bir adet sık iğne batarak başlıyorum. Böylece ikinci sıraya geçiş yapmış oluyorum ve çoğaltma noktasına kadar her sık iğnenin tepesine bir tane batarak ilerliyorum. Dönüş noktasında buluşuyoruz. İkinci sırayı tamamlamadan hemen ilk sıranın ölçüsünü de vereyim size. Bakın ilk sıramızın uçtan diğer uca olan ölçüsü yaklaşık 18,5-19 santim gibi. 30 zincirle 30 sık iğne ile bu ölçüyü bulmuş oldum. Şimdi dönüş noktasına geliyoruz. Evet, dönüş noktasına kadar geldim. Sık iğnemi yaptım. Şimdi burada hemen işaretleyicimi çıkartıyorum. Şimdi dönüş noktamızda bir sık iğnemi yaptım. Yine burada bir sık iğnemi daha yapıyorum. Ve dönüş noktasında bakın biliyorsunuz 3 tane fazladan yaptığımız sık iğne vardı. Bunların hepsini çiftliyoruz. 1, 2 adet batıyoruz. Ve ilk yaptığımız, bakın burada çiftlerden ilkinin tepesine bir iğne takıyorum. Şimdi diğer sık iğne, yani ikinci çoğalttığımız sık iğnenin üstüne yine bir çift yapıyoruz ve çiftin ilkine yine iğnemizi takıyoruz. Bir sonrakine tekrar Çiftimizi yapıyoruz. Artık uçtaki işaretleyicimizi çıkartıp bu noktaya takabiliriz. Yine çiftin ilkine taktık. Gördüğünüz gibi alt sıradaki çoğalttığımızın üstüne 3 adet çiftimizi yaptık. Şimdi dönüş noktamıza kadar yine düz bir şekilde sık iğnemizi yapacağız. Yine ben de burada aynı şekilde düz olarak örüyorum. Dönüş noktamızda bu ilk tarafta yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Yani altta çoğalttığımız 3'ün üstüne 3 çiftimizi yapıp tamamlıyoruz. Evet, ben şimdi diğer tarafımın da çift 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 olarak yani 3 çiftimi yaparak tamamladım ve diğer işaretleyicilerimin olduğu çoğaltma noktasına geldim. İlk işaretleyicimi çıkartıyorum ve işaretleyicimin olduğu noktaya ilk çiftimi yapıyorum. 1, 2 adet aynı noktaya battım. İşaretleyici iğnemi yine ilk yaptığım sık iğnenin tepesine batıyorum. Bakın burada diğerini boş bırakıyoruz. İlk yaptığımız sık iğnenin tepesine batıyoruz. Ve bir tane tek olarak boş olan sık iğnenin tepesine batıyorum. Ve işaretleyicimi çıkartıyorum. Yine işaretleyicimin olduğu yere bir çift yapıyorum. Ve yine çiftin sağ tarafındakine, yani ilk yaptığımız sık iğnenin tepesine yine işaretleyici iğnemi takıyorum. Ve bir tane tek ve tekrar işaretleyicimi çıkartıyorum. Bir çift daha yapıyorum. Burada bakın ve ilk yaptığım çiftin ilkine yine işaretleyicimi takıyorum. Şöyle buradan düz bir şekilde örmeye devam ediyoruz tek tek olarak. Genel bir bakış yapalım hemen. Bakın. Şimdi burada biliyorsunuz alt sırada yaptığımız 3'ün üstüne burada ikinci sırada 3 adet çiftimizi yapmıştık. Böyle düz devam ettik tekrardan. Üçüncü sıramızda tek tek geldik. Alt sıradaki çiftimizin ilkine ilk çiftimizi, bir tekimizi, yine ikinci çiftimizin sağ tarafındakine ikinci çiftimizi bir tek yaptık. Alt sıradaki çiftimizin sağ tarafına yine üçüncü çiftimizi yaparak üçüncü sıramızı tamamladık. Böylece bu şekilde düz olarak örmeye devam ediyoruz. Aynı işlemi diğer köşede de yapıp dördüncü sıranın çoğaltma noktasında görüşelim.
Evet, tekrardan çoğaltma noktasındayız. 4. sıranın işaretleyicimizi çıkartıyoruz. Aynı noktaya ilk çiftimizi yapıyoruz. Bakın 1, 2 tane yaptım. Bu sefer işaretleyicimiz sık iğnenin solundakine, yani ikinci yaptığımız sık iğnenin oraya batıyoruz. 1, 2 adet tekimizi yapıyoruz. İşaretleyicimizi çıkartıyoruz. İşaretleyicimizin olduğu yere ikinci çiftimizi yapıyoruz. Bu sefer işaretleyicimizi son yaptığımız çiftin soluna takıyoruz yani. 1, 2 tekimizi yapıyoruz. İşaretleyicimizin olduğu yere üçüncü çiftimizi yapıyoruz. Ve işaretleyicimizi bu sefer sol tarafa takıyoruz. Çiftimizin soluna takıyoruz. Genel bir bakış yapalım bakın. Şimdi böyle olduğu zaman orantıyı yakalamaya çalışıyoruz. Çoğaltma noktalarımız kaymamalı. Tam orta noktaya denk gelmeli. Ve tabii düz bir şekilde örmeye devam ediyoruz. Bu şekilde bir tur dönüyoruz. Burada da aynı şekilde çoğaltmalarımızı yapıp yine dönüş noktamıza geliyoruz. Evet, 1, 2, 3, 4, 5. sıradayız. Şimdi çoğaltma noktamıza geldik. Şurada şöyle kasma yapmaması için bu sırada ekstradan fazla çoğaltma yapıyorum ben ki taban kısmı yayık olsun diye. Şimdi hemen çoğaltmamızı yapalım. İlk işaretleyicimizi çıkartıyoruz. Bu noktaya 1, 2 adet batarak ilk çoğaltmamızı yapıyoruz. Hemen işaretleyicimi de son yaptığım sık iğnenin tepesine batıyorum. Şimdi bir tek yapıyorum ve daha sonrasında bakın burada işaretleyici olmamasına rağmen bir çift yapıyorum. Burada ekstradan çoğaltma yapıyorum. Bakın, yani bir çift, bir tek, bir çift olmuş oldu burası da. Şimdi bir tek işaretleyicimi çıkartıyorum ve buraya da bir çift yapıyorum. Hemen işaretleyicimi geri takıyorum. Son yaptığım sık iğnenin tepesine bir tek, Ve sıradakine bir çift, yani ilave çiftimi yapmış oluyorum burada. Hemen burada da son yaptığım sık iğnenin tepesine işaretleyicimi takıyorum ve bir tek daha yapıyorum. Son işaretleyicimi çıkartıp bu noktaya da çiftimi yapıyorum. Ve buraya da hemen işaretleyicimi geri takıyorum. Son yaptığım sık iğnenin tepesine. Tek tek olarak örmeye devam ediyoruz. Ve diğer tarafımızda da bu tarafta yaptığımız gibi ilave çoğaltmalarımızı yapıyoruz. Bakın böylece kasma yapmadan geniş bir taban elde etmiş oluyoruz. Bu şekilde 5 adet çoğaltma noktasıyla 5. sıramızı tamamlıyoruz. Yani son sıramız bakın çift, tek, çift, tek, çift, tek, çift, tek, çift, tek olarak devam eden bir dönüş noktası olmuş oldu. Bu şekilde son sıramızı kapatmış oluyoruz. Böylece daha yaygın bir taban olmuş oluyor. Ve diğer tarafımızı aynı şekilde yapıp geliyoruz. Evet, tabanımız hazır. Artık çoğaltma noktası yapmayacağımız için bu iğnelerimizi, işaretleyicilerimizi çıkartıyorum. Ve net bir şekilde tabanımızı görün istiyorum. Bakın kalın iple yaptığımız zaman 5 sırada tabanımız tamamlanmış oldu. Bakın 5 sıra örmüş oldum. Şimdi ölçüsünü hemen söylüyorum size. 5 sırada bakın 25 santimlik bir tabanımız oldu. Eni ise kaç santim? 7 santim. Bize bu çantalar için bakın özellikle şöyle koyduğunuz zaman iki yandan şöyle artan, yani yaklaşık 2 santim yanlardan genişliği olan bir taban olması lazım. Ben her zaman oval taban seviyorum. Kare taban yapanlar var ama bence çantanın formu en güzel bu şekilde oluyor. Ben bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Siz de kendi bursunuza göre bu şekilde hiza alarak tabanınızı başlayabilirsiniz.
Evet, bakın kalın ipte yaptığımız sayıları birlikte yaptık biliyoruz. Ne yaptık? 30 zincir, 30 sık iğne ile 5 sırada biz 25 santime 7 santimlik bir taban elde ettik. Kalın ip kullanmıyorsak ince ip kullandığımızda ne yapacağız? Bakın bu çantamın tabanı da yine 25 santime 7 santim. Ama burada ben 40 zincir 40 sık iğne ile başladım.
Çoğaltma sistemi yine aynı. Bakın burada da 18 santimi yakaladım yine taban bazına baktığımız zaman. Bitmiş hali ise yine 25 santime 7 santimlik bir taban. Ama burada yaptığım işlem, bu çanta tabanında 10 sıra taban ördüm. Gördüğünüz gibi diğer örgüde 5 sırada aynı ölçüyü yakalamıştım. Şimdi buradaki püf nokta tamamen bu. Yakalamak istediğiniz ölçü 25 santime 7 santim olmalı. İlk sıramız 18-19 santime denk geldikten sonra 25 santimlik bir taban olacak şekilde örmeye devam ediyoruz. Bu bende 10 sıra oldu. Belki sizde 7 sıra olabilir, 8 sıra olabilir. İpinizin kalınlığına göre, elinizin ayarına göre bu sayıları değiştirebilirsiniz. Önemli olan 7 santime 25 santimlik bir taban yakalayabilmek. Bu ölçülerde 28 santim genişliğindeki bir çantamız 18 ve 20 santimlik bursa gayet rahat olabiliyor. Burada önemli olan santim bazlı hareket edebilmek. Bakın çok farklı kalınlıklarda bir ip ama aynı ölçüyü yakalayabiliyorum. Çünkü santim bazlı hareket ediyorum. Bu tarz çantalarda santiminize göre hareket etmeniz çok önemli. Bakın bu da farklı bir kalınlıkta ip. Yine aynı ölçülere denk geldi. Gördüğünüz gibi. Ben aynı sayılarda farklı farklı kalınlıklarda iplerle çalıştım. Hepsinde de 25'e 7 taban yakalayabiliyorum. Kalınları 30 zincirle, inceleri de yine dediğim gibi 40 zincir 40 sık iğne ile başlıyorum ve 25'e 7 santimlik olacak şekilde örüyorum. Bakın farklı kalınlıklar ama gördüğünüz gibi bu ip de inceydi. Gördüğünüz gibi aynı ölçüleri yakalayabiliyorum. Çünkü taban sayım aynıydı. Bakın şöyle kırmızı bir ipim var. Yine bu da 3 milim ama pullu bir ip bakın. Bunda da yine aynı ölçüyü yakalayabildim. Bu da ördüğümüz çantanın gümüş rengi. Bakın bu da aynı ölçüde. Bu da yine pamuklu bir makrome ipi, simli hafif. Biraz daha inceydi diğerinden. Yine aynı ölçüyü yakalayabildim. Bu da ince bir ip. Yaklaşık 2 milim kadar. Aşağı yukarı 27-28 santimi yakalayabiliyorum bu ölçülerle başladığımda. Bakın şimdi bu da gümüş rengimiz. Bizim gold yaptığımız çantanın gümüş rengi. Burada göstereyim size ne kadar örmemiz gerektiğini. Çantamızın enini hemen söyleyeyim size. Şöyle ikiye katladığımızda 28 santime denk geliyor. Evet, bitmiş hali 28 santim. Bursumuz kaç santimdi? 27 santim. Köşelere ve şu kilit kısmına biraz yedirme yaptığımızda bu burs çok güzel yerleşiyor bu ölçüye. Peki kaç santim öreceğiz? Hemen söylüyorum. Bakın taban dahil olarak ördüğümüzde şuradan ikiye katlıyorum. Eşit bir orantıda Ölçüyorum ve 20 santim. Taban dahil 20 santim. Taban genişliğimiz kaçtı? 7 santimdi. Yani 3,5 santime denk geliyor taban genişliği. Şuradan bakın 3,5 santimi çıkarttığınızda hemen bir işaret takayım burada net anlayabilmeniz için. Buradan yukarı doğru kalan mesafede 17 santim gibi bir boy, gayet ideal boyutlarda bir çanta olmuş oluyor. Sıra olarak söylemiyorum çünkü ip kalınlığına göre bu sıranız çok değişecektir. Şimdi ben bu çantamı da bu boyutlara gelecek şekilde hazırlayıp geleceğim. Diğer çantam ile devam ediyoruz çünkü aynı model biliyorsunuz. Şimdi bu çantalarımızın taban kısmının düzgün durabilmesi için ben içlerine keçe yapıştırıyorum. Dip tarafına özellikle. Kalın iplerde sadece dip tarafına ama ince ipler ise genel olarak bir astar gibi yapıp yerleştiriyorum. Bakın burada gördüğünüz gibi tabanımla şu aşamadayken siz de keçenizi hazırlarsanız çok daha rahat olacaktır. Bu şekilde tam tabanına gelecek ölçülerde, yani 25'e 7 santimlik bir taban hazırlayıp şu dip tarafına sıcak silikon ya da soğuk silikonla ya da elinizle dikerek bunu tutturabilirsiniz. Böylece çantanızın dip kısmı çok daha güzel ve şık duracaktır. Sarkma yapmayacaktır. Tüm keçeleme işlemi bittikten sonra burs montajına geçiş yapıyoruz. Burs montajını göstermiyorum çünkü kanalımda ahşap burs montaj videosu var. Oradan yardım alarak bu aşamayı tamamlayabilirsiniz. Astarımızı da montajdan sonra yapıyoruz. Evet, çantalarımız hazır. Bakın gördüğünüz gibi montaj işlemi yaptım. Yine kendiyle uyumlu şöyle şık bir sap taktım ben. Hemen içinde göstereyim. Rengiyle uyumlu gümüş rengi saten astar yaptım. Astarımı burs montajından sonra yapıyorum. Çok daha temiz olmuş oluyor. Bu şekilde bakın tabanında da keçe olduğu için daha kalıp gibi oluyor. Hemen kırmızı rengimi de göstereyim size. Bakın kırmızı rengimin astarı da yine kendiyle uyumlu kırmızı renk astar tercih ettim. Taban kısmı bu şekilde ve kahverengimiz yine rengiyle uyumlu bir sapımız var burada. Taban kısmımız bakın nasıl muntazam duruyor. İçinde yine kahverengi astar yaptım ve lacivert rengi çok asil oldu gerçekten. Henüz bunlara sap uyduramadım. Onlara sap alacağım. Gold sap da çok güzel yakışacaktır. Yine içine saten bir astar yaptım. Lacivert renkte.
Evet, şimdi sırada saks mavimiz gerçekten o kadar iddialı ve şık oldu ki yine içine bakın şöyle saten lacivert astar tercih ettim. Cep detayımız da var. Ve tabii ki rose gold'umuz, bizi bu çantalarla tanıştıran, içine leopar astar taktım. Bir tanesi teslim edilmişti. Bu çantamız da hazırlandı, yine teslim edilecek. Umarım tüm renkleri sahiplerini bulur. Yapacak olan herkese de kolaylıklar diliyorum. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Yeni tariflerde, yeni modellerde, videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.